Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi haftalar diliyorum öncelikle. Bakalım bu hafta kolektifte ne yaşayacaksınız? Gün gün size aktarmaya çalışacağım enerjileri. Bu videonun devamını Işıltı Yolu Tarot'tan, YouTube'dan, Öz'e Yolculuk'tan seyredebilirsiniz. Biliyorsunuz 7 tane kart çekiyorum haftanın günlerine. Ona göre bakacağız. Bir tane daha çekelim. Değnek Kralı geldi. Aşk olarak ne yaşayacaksınız? Onu da çekelim. Kartların size tavsiyesi nelerdir? İsterseniz buraları sardırabilirsiniz arkadaşlar. Deste altında farkındalık kartı geldi. İlişkinizle ilgili farkında olmanız gereken şeyler var. Farkındalık ve sahip olduklarınız için minnettar olmak bağlantınızı güçlendirir dedi. Güzel. Şimdi iş, meslek, kariyer olarak bu hafta ne yaşayacaksınız? Onu çekeceğim. Arkadaşlar bu haftalık kolektife genel olarak çekilmiş olan bir kart. Yarın da salı günü de burçlara göre yapıyorum. Bunu da takibe alabilirsiniz. Çünkü orada burçlara göre yaptığım videonun altına yorum yapan kişilere kart çekiyorum arkadaşlar. Kişiye özel. Şimdiden katkılarınız, abonelikleriniz ve destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Evet. Deste altında fırsatlar geldi. Kapılar sizin için açılıyor. İş değiştirme, bir iş kurma veya yeni bir girişime yatırım yapma şansınız var. Şimdi tam zamanı dedi. Evet. Şöyle yapalım. Pazartesi günden itibaren gün gün ne yaşayacaksınız? Onları size aktarmaya çalışacağım. Bakalım pazartesi günü ne yaşayacak mısınız? Tılsım dokuzlusu geldi. Bu aralar biraz böyle bolluk bereket kazanma zamanınız gelmiş olabilir. Başarı ve parasal bir tatmin üzerinde ilerliyorsunuz anladığım kadarıyla. Sıkı çalışmalarınızın sonuçlarınızı alacağınız ve bu sonuçların sizin geleceğinize yönelik çok güzel gelişmeler olacağını ve bunun tadını çıkarmanız gerektiğini söyleyen güzel bir kart gelmiş oldu arkadaşlar. Aşk ve ilişkiler açısından baktığımız zaman aşk savaş değildir dedi. Aşk uğruna savaşmaya değer. Ama gerçek aşk asla sürekli bir savaş olmamalı. Birbirinize yarardan çok zarar veriyorsunuz dedi. Şu aralar birbirlerinizle dargın olabilirsiniz, küsmüş olabilirsiniz. Diyor ki aşkın için savaşmak, işte ne bileyim aklınızdaki kişinin bir partner adayı daha varsa o konuda savaşmak güzeldir. Ama siz aşık olduktan sonra birbirinizle savaşıyorsanız bu hoş bir şey değil. Aşk savaş değildir dedi kartlarımız. İş, meslek, kariyer olarak engeller kartı geldi. Engeller sadece aşılmak için değildir. Biraz dikkatli davranarak etraflarından da dolaşabilirsiniz. Olaylara farklı açıdan bakmak size fayda getirecek dedi. Gerçekten de zorluklar olabiliyor, inişler ve çıkışlar olabiliyor. Hayat biliyorsunuz böyle tek düze değil. Bazen gülüyoruz, bazen ağlıyoruz, bazen tekrar tecrübelerimiz ve deneyimlerimizle tekrar bu zorlukları ve sınavları çıkabiliyoruz. Önemli olan direnç göstermemiş olmanız. Direnç göstermediğiniz takdirde evren size çok güzel hediyeleri olabilir. Bazen de bazı olayların etrafından dolanmak ve biraz oluruna bırakmak daha düzgün olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Salı gününe geçiyorum. Salı günü bakalım ne yaşayacaksınız. Salı günü de çok güzel geldi. Tılsım Kralı geldi. Tutarlı, güvenilir, biraz maddi ve parasal olarak o konularda odaklı, biraz zengin olabilir.
Ahlaklı yönetici bir lider olabilirsiniz. Bütün sorunların pratik yollarıyla çözebilirsin dedi. Zaten burada ne demişti pazartesi günü? Zorluklar olabilir. Her zorluğun içerisine dalmanıza gerek yok. Biraz da etrafından dolaşabilirsiniz demişti. Kartımız bunu desteklemiş oldu. Aşk olarak bakalım ne gelecek? Sığınak geldi. Biraz yalnız zaman geçirerek, kendi kendinizle olmanın tadını çıkararak iyileşin ve gerçek benliğinizi yeniden bağlantı kurun dedi. Zaten burada birbirleriyle savaşan, birbirleriyle belki de kelime oyunu yapıp ya da güç gösterisi yapan insanlar olabilir. Dedi ki inzivaya çekil, biraz içine dön. Nerede olduğunu, neden yaptığını, bu hareketlerinin neden gerçekleştiğini sorguladığın, belki de şifalanman gereken bir dönemden bahsetti. İş olarak da donmuş kartımız geldi. Şu anda yeni bir iş yok. İşinizle ilgili bir durağanlık var gibi görünüyor. Tabii ki bırakmayın. Sıcak bir takip yeni fırsatların yakalamanıza yardımcı olacak dedi. Bazen duraklamamız, beklememiz gerekebiliyor. Çünkü bunu yapmadığımız takdirde doğru kararlar veremeyiz. O yüzden biraz sakin kalın. Hem ilişkide hem de iş konusunda engeller olabilir, tartışmış olabilirsiniz. Ama haftanın başından beri pazartesi ve salı günleri bolluk ve bereketin size geleceğini söyledi. Bu aşk konusunda da olsa, iş konusunda da olsa size güzel günler en kısa zamanda gelecek dedi. Şimdi çarşamba gününe bakıyoruz. Değnek Prensi geldi. Biraz maceracıdır, biraz heveslidir. Yeni fikirler, yeni yollar, yeni fırsatlar keşfedeceğiniz, yeni günlere geçeceğiniz bir dönem yaklaşıyor dedik. Ne dedik? Önce bir arının, temizlenin. Daha sonra da yeni fikirler ve ilhamlarla ilerleyin. Doğru kararları verin dedi. Hedeflerine odaklan ve her anın tadını çıkar dedi. Biraz önce de demişti. Bulunduğunuz ortamın bir tadını çıkarın. Bir bakın, bekleyin. Sakin bir dönemden geçtikten sonra hem ilişkide hem aşkta da doğru yolda olduğunuzu ve size gelen ilhamları ve yeni fikirlere şöyle bir gözden geçirmeniz gerekecek olabilir arkadaşlar. İhtiyaçlar kartı geldi. İhtiyaçlarınızı açıkça belirtin. Çatışmadan korkmayın. Övgülerinizi olduğu gibi şikayetlerinizi de açıkça ifade edin. Partnerinizin sözel olmayan ifadelerine bırakın dedi. Nasıl ki insanlar güzel şeyler paylaşıyorsa karşı tarafla alakalı duygu ve düşüncelerini, işte seni seviyorum, seninle birlikte olmak istiyorum, sen benim yanımda olduğun için ben çok mutluyum gibi güzel ifadeleri söylediğimiz anların dışında onları nasıl söyleyebiliyorsak onun sevmediğimiz ya da onaylamadığımız bir takım şeyler olabilir. Bunları da açıkça gönül rahatlığıyla söylemeniz gerektiğini, çünkü herkes sizin aklınızdan geçen şeyleri bilemiyor olabilir. İlişkilerde biliyorsunuz ne kadar açık olursanız o kadar güzel olur diye düşünüyorum. İş, meslek, kariyer olarak da hareket kartı geldi. Ne dedik? Başta biraz durağan olabilir, iş olmayabilir ama yeni teklifler, yeni şeyler gelecek demiştik. Çünkü bolluk ve bereketle başlamıştık. Önemli bir ilerleme kaydedilecek ve karşınıza çıkan engelleri aşabileceksiniz. Büyük adımlar atmanız mümkün dedi. Yeni fikirler, yeni düşünceleri gözden geçirdikten sonra artık atılımlar, yeni girişimler gerçekleşecek olabilir. Engellerin artık kalktığı güzel zamanlar sizi bekliyor dedi. Perşembe gününe bakıyoruz arkadaşlar. Perşembe günü sizde tılsım üçlüsü geldi. Bu takım çalışmasını gösterir. İster tek başınıza olabilir, isterseniz ortaklarınız varsa ortaklarınızla birlikte bir takım çalışmasını yaptığınız planların, projelerin gündemde olduğunu ve bu konularla ilgili çaba ve yaratıcılığınızın zirvede olduğu bir günden bahsediyoruz. Belki de yeni bir sözleşme ya da yeni bir anlaşma yapacak olabilirsiniz. Şey olarak baktığımızda hani genel olarak bu ilk sıradakileri genel olarak, ikincisini sevgi, üçüncüsünü de iş, meslek, kariyer olarak bakıyoruz. Genel olarak baktığımızda belki de bir şeyleri artık öğrenmişsinizdir. Yani tecrübe kazanmışsınızdır. Neyi yapıp neyi yapamadığınızı artık algılamış ve ona göre de ilerlemek istiyor olabilirsiniz. Yeni girişimler ve bu konuyla alakalı bir çaba ve yaratıcılık yapacak olabilirsiniz. Belki sevdiğiniz kişiye sürprizler yaparak, onun gönlünü ararak, kırdığınız yeri onararak ilerleyecek olabilirsiniz. Sevgi olarak baktığımız zaman gizli hayran geldi. Birisi size gizlice hayranlık duyuyor. Etrafınızdaki insanlara dikkat ederseniz kim olduğunu anlayacaksınız dedi. Ne demiştik? Belki kalp kırmış olabilirsiniz. Kendinizi belki de çok güzel bir şekilde nasıl sevgi olarak aktardıysanız onda sevmediğiniz, beğenmediğiniz tarafları aktardığınızda size kırılmış olabilir. Bu dönemde böyle bir dargınlık, bir ilişkinizde bir durağanlık olabilir. Ama sizden kopmuş değil. Sizi hala hayranlıkla, gizli gizli de olsa eşinizden, dostunuzdan ya da paylaşımlarınızdan, sosyal medyadan stoklayarak sizi takip ettiğini burada anlatmış oldu. Yeniden inşa kartı geldi. Ne demiştik? Zorluklar olabilir, engeller olabilir, duraklama döneminden geçmiş olabilirsiniz. Artık atılımlara geçme zamanınız geldi demiştik. O yüzden de yeniden inşa kartı geldi. Hayatınızı gözden geçirin ve yeniden düzenleyin. Yeni koşullarınızla başarılı olmak için kontrol edebileceğiniz konulara odaklanın dedi. Süreç, değişim ve dönüşüm zamanı gelmiş olabilir. Yeniden hayatınızı inşa edecek olabilirsiniz. Bu iş, kariyer olarak belki çalıştığınız yerde bunu yapacaksınız. Belki de yeni bir iş, yeni bir fırsat yapacak olabilirsiniz arkadaşlar. Cuma gününe geldik. Kupa sekizlisi ne demiştim? Belki de bir yerden ayrılıp belki başka bir yere gideceksiniz diye söylemiştim. Cuma günü de eski çalıştığınız yerden belki uzaklaşacaksınız. Bir yerleri terk edip tekrar bir daha yeniden bir oluşumun içerisine ne dedi? Yeniden inşa edeceksiniz demişti. Değişim ve dönüşümün zamanı geldi demiştik. Geri çekilip hayatınızda bir şeylerin eksik olduğunu hissetmiş olabilirsiniz. Kararınızı verin, güvenle harekete geçin dedi. Bu aşk konusunda da olsa, iş konusunda da olsa kendinizi biraz geri çekmiş olabilirsiniz Cuma günü. Biraz daha düşünüp taşınacağınız bir dönem olabilir arkadaşlar. Sevgi olarak baktığımız zaman karşılaşmak kaderinizdi dedi. Bu ilişki, bu kişiyle çok özel ve önemli bir dönemde tanıştınız. Evren sizi daha büyük bir amaç için bir araya getirdi dedi. Hiçbir şeyin tesadüf olmadığını, evrenin sizi bir araya getirmesinin bir sebebi olduğunu, bunu sakın unutmayın. İkiz alev ya da ruh eşi olabilirsiniz. Onu anlatan çok güzel bir kartımız gelmiş oldu. İş, meslek, kariyer olarak da ne demiştik? Bir yerlerden ayrılmanız gerekiyor olabilir. Ayrıldınız, düşündünüz, taşındınız. Yeni fikirler, yeni düşünceler keşfettiniz. Daha sonrasında da ne dedi? Aydınlık geldi. Gizli kalmış bir şeyler artık gün ışığına çıkıyor. Yeni işler, fırsatlar ve seçenekler hakkında bilgi ediniyorsunuz. Birisi size yardım elini uzatıyor dedi. Bu evrenin bir yardımı da olabilir. Demiştim ya, ortaklarınız ya da anlaşma, proje yapıp bir yerle yeni bir projeye geçecek olabilirsiniz. Belki bu arada da size destek olan bir kişi size elini uzatacak olabilir. Burada zaten eller kavuşmak üzere. O yüzden iş meslek olarak da farkındalığınızın arttığı, yeni aydınlık dönemlere geçtiğiniz, yeni fikirlerin artık gündemde olduğu. Yani şunu söylemek istiyorum. Aklınızdan geçen her şey artık gün ışığına çıkmış olabilir. Gizli de kalmayacak. Artık projeleriniz gündemde olmuş olabilir. Şimdi cumartesi gününe bakıyoruz arkadaşlar. Cumartesi günü bakar mısınız?
İletişim kartı geldi. Değnek sekizlisi, hızlanma, bir yerden haber alacak olabilirsiniz. Bir yere seyahat için, iş için gidip tekrar gelecek olabilirsiniz. Yoğun zamanlar, haberleşmenin, iletişimin bol olduğu bir dönemden geçecek olabilirsiniz. Aşk olarak baktığımız zaman da artık durağanlıktan çıkıp belki gideyim, hatanızı anlayıp karşınızdaki, aklınızdaki kişiye bir arayayım, ne yapıyor, nasılsın gibi bir konu belirleyip ya da hiçbir şey olmasa bile onunla iletişime geçip artık belki de bir seyahate gidelim diyecek olabilirsiniz. Böyle sakin sakin düşündükten sonra zamanınızın geldiğini, zaman ilerliyor, fikirlerinizin artık harekete geçme zamanı gelmiş, hem de hızlı bir şekilde harekete geçecek. Bu iş olarak da olsa, ilişki olarak da olsa çok güzel bir kart gelmiş oldu. İlişki olarak bakıyorum arkadaşlar. Örüntü kartı geldi. Tekrarlanan kötü davranışların kurbanı olmayın veya olumsuz bir döngüde sıkışıp kalmayın. Kendinizi özgürleştirecek bir yöntem bulun dedi. Ne demişti? Hiçbir şey kader. Sizin bir araya gelmiş olmanız, kadersel bir karşılaşmanız var. Sakın bunu unutmayın. Sevdiğiniz kişiye savaşmayın. Aklınızdan geçenleri çok güzel bir şekilde aktardığınız takdirde karşınızdaki, aklınızdaki kişi sizi anlayacaktır. Eğer siz bunu yapmazsanız aynı döngünün içerisinde döne döne kendinizi kurban psikolojisine sokabilirsiniz veya işte neden ben bu döngüyü tekrar tekrar yaşıyorum'a girebilirsiniz. Bu örüntüden çıkmanız gerekiyor olabilir. Kendinizi özgürleştirecek bir yöntem bulun dedi. Bu ne demek oluyor? Kendinizi açık olarak karşı tarafa ifade edin anlamına da geliyor olabilir. Yenilenme kartı geldi. Zaten zorluklar vardı, engeller vardı, duraklamalar vardı. Artık harekete geçmeye başladınız. İşte belki iş yerinden ayrıldınız. Yeni bir iş yeri kurma hedefine ulaştınız. Yeniden hayatınızı inşa edip farkındalıklarınızın arttığı ve yenilenmenin olduğu güzel bir kartımız gelmiş oldu. Önümüzdeki zorlukları aşmak için enerjinizi toplamalı ve kendinize inanmalısınız. Enerjinizi yeniden toplayabilmek için zamana ihtiyacınız olabilir dedi. Meditasyon yapabilirsiniz. Değişim ve dönüşüm zamanınız gelmiş olabilir. Bu yenilenme size böyle, böyle istirahat edip dinlenmek size çok güzel gelecek olabilir. Zaten size destek olacak biri de burada bir önceki cuma günü de gözükmüştü. Doğru kararlar verebilmek için kafanızı biraz rahatlatabilirsiniz. Sağlam adımlarla, güvenilir adımlarla adım adım ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Pazar gününe bakıyoruz. Kupa Kralı geldi. Çok güzel.
Tecrübeli ve tecrübelerinizden faydalandınız. Ne demiştik? Biraz dinlenin, sakin olun, biraz zamanı bırakın, meditasyon yapın ya da en çok sevdiğiniz işi yapın demiştik. Tecrübelerinizden yararlanacak olabilirsiniz bir önceki dönemlerden. Sorumluluk sahibi, güvenilir ve dengeli bir kişiyi gösterir burada. İlişki olarak baktığımız zaman da aşkını sunmak isteyen ama ihtiyatlı davranan, hemen böyle hızlı hızlı gideyim hemen yapayım diye değil de adımlarını sakin sakin tecrübeli bir önceki deneyimlerinden kazandığı tecrübelerle ilerleyen bir kupa kralımız geldi. Belki hayatınızda bir kişi yoksa yeni biri gelecek olabilir. Varsa da var olan kişi tekrar sizin hayatınıza, gündeminize gelecek olabilir. Başkalarından önce kendinizi düşünün de diyor olabilir. İşte hep vericisinizdir iş yerinde ya da başka konularda. Arada bir kendinizi de unutmayın dedi kartımız. Olduğu gibi dedi aşk olarak. Ona kendisinin en iyi versiyonu olması için ilham verebilirsiniz. Ancak onu farklı bir kişiye dönüştürmeye çalışmadığınızdan emin olun dedi. Çünkü sevdiğimiz kişileri biz o kişi olduğu için sevdik arkadaşlar. Sizin gibi olmuş olsaydı ya da aklınızdan geçen kişi gibi olsaydı ona aşık olmazdınız. İnsanlar farklılıklarıyla güzeldir. İnsanları bir de olduğu gibi kabul etmek lazım. Eğer zaten beğenmediyseniz eğer bu ilişki zaten başlamazdı. O yüzden değiştirmeye kalkmayın. Size karşı işte ne bileyim hakarettir, yanlış tutumlardır, işte üçüncü kişileri devreye sokuyor olabilir. İşini, mesleğini, ailesini sizin önünüzde tutuyor olabilir. Bu konuları söylemiyorum arkadaşlar. Sadece sizin hayatınızda istediğiniz kişiye, karşınızdaki kişiyi değiştirmeye çalışmayın. Onu olduğu gibi kabul edin dedi. İş, meslek, kariyer olarak da ne dedi? Yüzleşme ve korkular geldi. Başarısızlık korkusunun üstesinden gelin. Kendi başarınızı sabote etmeyin. Arzu ettiğiniz bolluğa ulaşmak ve konfor alanınızdan çıkmanızı gerektiriyor olabilir dedi. Acaba ben hata mı yapıyorum? İşte bazı iş yerini ilk defa açıyorsanız bu konuda bir tedirginliğiniz olabilir. En azından bu korku ve kaygılarınızı gidermek adına şöyle daha önceden bu işi yapmış olan insanlardan destek alabilirsiniz. Zaten burada demişti bu kartımızda siz bir destek alacaksınız birinden diye. Korkmayın, araştırın, sakin adımlarla ilerleyin. Sınırlarınızı bir bakın nereye kadar ne yapabiliyorsunuz? İşte hangi cesaretlerinizi toplayarak kendi kendinizi sabote etmeden ilerleyeceğiniz bir hafta sizi bekliyor dedi.
Aşk olarak şunu söyleyebilirim. Aşk savaş değildir dedi. İçinize dönün. Bunu yaparken de karşınızdaki kişiye ihtiyaçlarınızı doğru söyleyin dedi. Yani sevgiye ihtiyacınız varsa işte sen bana sevgi göstermiyorsun, işte ne bileyim bir çiçek dahi almıyorsun gibi olumlu ve olumsuz olan sevdiğiniz ve sevmediğiniz her türlü şeyleri açık açık konuşun dedi. Ve bu arada tabii ki karşınızdaki kişi hiç bunu söylemediyseniz bir şaşkınlık geçiriyor olabilir, bir mola ya da bir ara veriyor olabilirsiniz. Ama sizden kopmuş değil, gizli gizli sizi takip etmeye devam ediyor. Eğer bu kargaşadan, bu şeyden çıkmazsanız bir döngüye girebilirsiniz. Bu döngüyü de yapmayın çünkü sizin karşınızdaki, aklınızdaki kişiyi olduğu gibi kabul edin. Yoksa aynı şeyleri tekrar tekrar yaşamak zorunda kalırsınız. Sizin karşılaşmanız tesadüf değil, tevafuk dedi. İş olarak baktığımız zaman zorluklar gelebilir, duraklamalar gelebilir, korku ve kaygılarınız olabilir. Ama dedi ki harekete geçme zamanı geldi. Yeniden hayatınızı iş ve meslek olarak kariyerinizin yeniden inşa edilme zamanı geldi. Artık yenilenin, aydınlanın ve bu korku ve kaygılarınızla kendi kendinize yapmak istediğiniz projeleri sabote edip bu şekilde de kendinizi zor durumda bırakmayın diyerek kartlarımız size bu şekilde söylemiş oldu. Şimdilik anlatabileceklerim bu kadar. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.